Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kudüs Fatih'i Selahaddin Eyyübi dizisi yayınlandığı günden beri adeta reytinglerde üst sıralarda yer almaya devam ediyor. Peki Kudüs Fatih'in de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak biliyorsunuz arkadaşlar. Dizimizin en güçlü kötü karakterlerinden biri olan Gabriel uçurumdan aşağı düştü ve Gabriel ölecek mi soruları çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, Gabriel ölmeyecek ve diziye dahil olacak. Hatta arkadaşlar ilerleyen bölümlerde Gabriel'in kardeşlerinin de Kudüs Fatih'i Selahaddin Eyyübi dizisine dahil olması bekleniyor. Sizler dizimiz hakkındaki fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor dizimiz ve arkadaşlar her geçen günde aksiyon dolu sahnelerin hızlı bir şekilde geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Gabriel karakteri merak etmeyin arkadaşlar. Maalesef ki ölmüyor ve diziye devam ediyor. Güçlü kötü karakterlerimizden biri olan Gabriel arkadaşlar diziye devam edecek. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Kudüs Fatih'i Selahaddin Eyyübi dizimizin analizinde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.